Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere salça yapımıyla merhaba diyorum. Bugün salça yapıyoruz arkadaşlar. Burada bol suyla yıkamış hazırlamış olduğum domateslerimiz, kırmızı kapya biberlerimiz. Arkadaşlar kapya biberlerin kırmızısını ve biraz etlisini aldık ki salçamızı çok güzel renk katsın, tatlandırsın diye. Burada domateslerimizi bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yemeklik yemeklik düşecek anne. Burada da biberlerimizi irili ufaklı yine tekrardan doğradık. Hemen burada tenceremize ilave edip kıyacağız değil mi anne domateslerimizi?
Hı hı, evet anneciğim.
İncecik hale gelene kadar. Peki anne böyle alet yoksa takipçilerimize ne yapsınlar?
Anneciğim böyle aletleri yoksa önceden biz nasıl yapıyorduk? Domatesimizi ayrı, kabuğunu soymak isteyen soysun, soymak istemeyen soymasın.
Rendeliyorduk.
Az bir suyla biberimizi ayrı, domatesimizi ayrı haşlıyorduk. Ondan sonra ikisini birbirine birleştirip blenderdan geçiriyorduk kızım.
Daha sonra kaynatıyoruz arkadaşlar ve salçamızı elde ediyorduk.
Evet.
Ama bu sene bu şekilde makine aldık. İnşallah ilk defa deneyeceğiz.
Bakacağız.
Nasıl olacak? Şöyle düzelteyim. Bu yeter bence anne.
Evet.
Şimdi hemen
Geç sen bu tarafa bakayım. İlk deneyeceğiz. <laughs>
hemen kapağını da kapatalım. Bugün salça yapıyoruz. Kışlık hazırlıklarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Bismillah.
Her sene biz salçamızı kendimiz yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Güzelce parçalasın, sizlere göstereyim. Arkadaşlar domateslerimizi yapmıştık. Robottan geçirdik ve tenceremizi aldık.
Evet.
Böyle büyük bir tencereye bir domates bir biber şeklinde üst üste koyacağız ve daha sonra tenceremizi kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi biberlerimizden. Bir biber bir şey koyduk.
Öyle. Evet.
Biberlerimizi hemen hafiften çönderdik. Hemen kıyma makinemizi bu şekilde parçalıyor arkadaşlar.
Bekle anneciğim.
Burada da sırasını bekleyen domatesimiz ve biberlerimiz var. Ve biberimiz de oldu.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet. Bakın hiç kabuklarını soymaya gerek kalmıyor. Ne domatesimizin ne biberlerimizin. Biz hepsini böyle, bunları da yapalım.
Yapalım. Kaynatma aşamasında görüşelim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar salçamızı yaptık. Hepsini robottan geçirdik. Gayet güzel oldu. Şimdi tüpümüzün üzerine koyup kaynamaya bırakacağız. Biz böyle büyük bir tencere yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz biz kalabalığız. Hem de bizim evimizde yemek çok pişiyor. O yüzden çok yaptık. Sizler kendinize göre ayarlarsınız artık. Şimdi bu güzelliği tüpümüze koyalım ve kaynamaya bırakalım.
Arkadaşlar salçamızı kaynatmaya bıraktık. Fokur fokur kaynıyor. Yani dört beş saatte kaynadı değil mi anne?
Evet anneciğim. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı zaten.
Gayet güzel oldu.
Ama çok güzel olacak arkadaşlar.
Rengi de görüyorsunuz. Kıpkırmızı oldu.
Evet. Bakın.
Do, e, domatesimizin ve biberimizin kırmızı olanını seçersiniz arkadaşlar. Sizlerinki de bu şekilde kıpkırmızı olur. Bu şekilde arkasına ben tespih koydum. Birazdan çünkü suyu azaldıkça sıçramasın, etraf batmasın diye.
Evet, çok güzel. Kaynamaya devam etsin anneciğim. Arkadaşlar arada bir böyle alttan üste yaparsanız dibine yapışma falan olmaz. Çok güzel bir şekilde pişirmeye devam eder.
Salçamızı bırakalım kendi başına kaynasın arkadaşlar. Son halini sizlere göstereyim. Arkadaşlar salçamızı görüyorsunuz. Böyle ağzına kadar doluydu. Kaynaya kaynaya böyle indi. Bizim salçamız çok kıpkırmızı oldu.
Hala kaynatmaya devam ediyoruz anneciğim.
Da, daha bir saat daha var arkadaşlar. Bir saat, bir buçuk saat kadar daha kaynasın. Daha sonra şişelerimize koyacağız inşallah. Ve kışında yemeklerimizi afiyetle yiyeceğiz. Salçalarımızı güzelce kullanacağız. Kaynasın, size son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi tuzumuzu ilave etmeye. yedi yüz elli gram tuz koyuyoruz. Karıştıracağız arkadaşlar. Güzelce bir iki tık kaynayacak. Eğer az geldiyse biraz daha ilave edeceğiz tuz.
Çünkü salçamızın daha dayanıklı olmasını sağlıyor anneciğim.
Tuz mu anne?
Evet.
Şimdi güzelce kaynasın. Tekrardan görüşelim. Arkadaşlar salçamız oldu. Bayağı bir kaynattık ve kıvamını aldı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet.
Biz eklediğimiz tuzdan sonra biraz daha tuz ekledik arkadaşlar. Çünkü hiçbir katkı maddesi olmadığı için.
Evet. Bir de son suyunu çekmeye başladığı zaman arkadaşlar mutlaka sürekli böyle karıştıracağız. Ki çünkü dibi tutabilir. O zaman emeğiniz boşa gider yanarsa. Ben bir saattir sürekli karıştırıyorum. Şansımıza çok güzel oldu salçamız. Muhteşem oldu.
Şimdi salçamızı soğumaya bırakalım.
Evet.
Daha sonra şişelerken görüşelim. Arkadaşlar şimdi sıra geldi şişelerimizi doldurmaya. Bizim salçamız bu kadar oldu. Kaynadı kaynadı. Bu kadar kaldı. Şimdi annem şişelerimizi kepçe yardımıyla güzelce dolduruyoruz.
Sıcak anneciğim, o yüzden azar azar koyuyorum. Elime akmasın diye.
Çok kaynadı. Daha yeni aldık.
Evet.
Soğudu. Tam da soğumadı.
Daha çok kaynar anneciğim.
Doluydu biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadardı. Biz sabahtan beri kaynadı kaynadı. Yaklaşık dört beş saat kaynadı değil mi anne?
Evet anneciğim.
Son bir saatin arkadaşlar annem sürekli karıştırarak o şekilde kaynattı. Biraz aşağı indirirsin anne şişeyi. Evet, birinci şişemiz tamam.
Evet anneciğim, görüyorsun muhteşem oldu.
Şimdi bunların hepsini de dolduralım. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar salçalarımız hazır. Gayet lezzetli olduğuna inanıyorum. Çünkü her sene salçalarımız çok güzel oluyor. Bizim şeyimizden bu kadar çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz salçamızın rengini kıpkırmızı.
Hemen hemen anneciğim yedi buçuk sekiz kilo salçamız çıktı. Maşallah, subhanallah. Bir kasa kırmızı biber, bir kasa domatesten. Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben de bu şekilde konserve kapağı aldım. Bir iki tanesi atlama olsun. Gayet de lezzetli oldu. İnşallah sene boyu bu salçalarımızı yemeklerimizde kullanıp afiyetle yeriz. Annemin eline sağlık. Sizlerin de ellerinize sağlık. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.